Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maksimum hız yarışması yapacağız. Hem de virajlı maksimum hız yarışmasını daha önce bir kez yapmıştık. Parkur biraz uzun olduğunu söylemiştim. Birazcık kısalttım arkadaşlar. Ve bugün Lamborghini ailesi bizlerle, gerçekten mükemmel hızlı arabaları var bugün Lambo ailesinin. Yakından bakacağız. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Yeşil olan Lamborghini Aventador var. Mükemmel duruyor. Yanında Lamborghini Huracan'ı görüyorsunuz. Hemen burada Lamborghini Urus var sarı rengiyle. Lamborghini Sian Recep abinin arabası ve Superman'in pembesi Lamborghini Veneno, yeşil olan Lamborghini Countach, ortadaki Lamborghini Terzo Millennium ve mavi olan da Lamborghini Gallardo. Abi yoruldum isimler okurken. İnanılmaz arabalar bugün bizlerle arkadaşlar. Virajlı maksimum hız yarışması başlıyor. Balde hoş geldin dostum.
Hem, hem, ya hoş bulduk. Lamborghini ailesi çok hızlı. <laughs> Neyse dur bakalım. Birazcık arabalarına bakalım. Kaç basacağız acaba?
Vallahi Baldi en az bir iki yüz bekliyorum arkadaşlar. Lamborghini Aventador'dan başlıyoruz abi. Hız göstergesine çok dikkat edin. Virajlarda yavaşlayacak, bakacağız abi. yüz otuz, yüz kırkı göremeden hız düştü. yüz kırkı gördüm, yüz elli gördüm, yüz altmışı gördük, hız düştü ve virajlar çok keskin arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. yüz altmış, yüz yetmişi görmeden döndü. yüz kırklarda geziyor, otuzlarda geziyor. yüz elli, yüz altmış, altmış dörtten geri döndü. Şu an için yüz altmış civarına kadar çıkabilir Lamborghini Aventador. Abi çok dikkat edin. Hız göstergesinde olsun gözünüz. Çok dikkatli izleyin. Şu an için yüz elli, yüz altmış ikiden geri döndü. Abi basamıyor. Son düzlük var bir de biliyorsunuz. En son düzlükte hızlanacak abi. Bakın şu an için yüz otuz, yüz kırk, yüz otuz dokuz, tekrar hızlanıyoruz. yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüzü geçtik. iki yüz yirmi civarı bir hızla durdu. Lamborghini Aventador. Abi iki yüz yirmi civarını gördük. Tabii siz yavaşlatıp daha iyi bakabilirsiniz. iki yüz yirmi Lamborghini Aventador diyoruz. Şimdi karşınızda Lamborghini Huracan var arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir araba. Çok çok güçlü, hızlı ve pahalı bir Lamborghini ailesi araba bizlerle. iki yüz yirmi civarı bir hıza ulaştı biliyorsunuz Aventador. Bakalım Huracan bugün kaç yapacak? Hadi abi başlıyoruz. Hazır mıyız? Başla. Başla başla başla. yüz otuzu gördük, yüz kırk gördük, geri düşüyoruz. yüz otuz, yüz kırk, Lardan düşüyor. yüz elliyi bir türlü göremedik abi şu an için. Onu söyleyeyim. yüz kırk beşi gördü, geri düşüyor hız. yüz otuzlarda, yüz kırklarda, yüz kırk beşten yine düştü. yüz elliyi bir türlü göremedik. yüz kırk sekizi gördüm biraz önce. yüz otuz tekrar yüz otuzlarda geziyor. yüz kırk ikiden geri döndü. Abi basamıyor. Viraj hemen geliyor arkadaşlar. Viraj geldiği için hızlanamıyor arabalarımız gördüğünüz gibi. Çok dikkatli olması lazım kahramanlarımızın. Ve maksimum hıza ulaşması lazım. yüz kırk olmadı, düş abi. Bas. Şimdi burada hızlanması lazım. iki yüz yirmi rekorumuz vardı. yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz on üçü gördüm abi. Net söylüyorum. Mesela Aventador'da net görememiştim ama bunda iki yüz on üç kilometreyi net bir şekilde gördüm. Ama lider Aventador iki yüz yirmi kilometre ile. Hadi devam ediyoruz abi. Sıra bende. Urus'la. Günün en hızlısı olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Lamborghini ailesi arabalar bugün virajlı maksimum hız yarışmasında. Ve bugün ben de Lamborghini Urus'u kullanacağım. Urus gerçekten çok hızlı bir araba. Büyük ve çok hızlı. Başlıyorum abi. Şu an için yüzü geçtim. Abi daha yüzü yeni geçti. yüz on geri düşüyorum. yüz yirmiyi gördüm. yüz otuzu gördüm. Abi bu arabayla bile yüz otuzu görebiliyorum burada ama çok tehlikeli. Çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü virajlara dönerken aşağı düşeceğim diye korkuyorum. yüz yirmi civarı geziyorum. yüzlere indim şu an için. Abi basamıyorum ki arkadaşlar. Vallahi basamıyorum. Bakın. Hemen viraj geliyor arkadaşlar. Hızlanamıyorum bir türlü. Hızlanamadığım için de ne oluyor? Maksimumuza ulaşamıyorum ama son düzlükte yardıracağım. Onu söyleyeyim. Affetmem arkadaşlar. Son düzlükte yardıracağım. yüz otuzu gördüm. Ama yok abi, basamıyorum arkadaşlar. yüz otuzu görünce frene basmak durumunda, zorunda kalıyorum. Çünkü viraj geliyor anında. Son düzlükte basarsam iki yüz yirmiyi geçersem ne hala. Geçemezsek yapacak bir şey yok. Lamborghini Urus şu an için başladım. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş üç civarı bir hız. Basamadım abi. Vallahi basamadım arkadaşlar. Gitmiyor abi, gitmiyor. Viraj var, basamıyorum, hızlanamıyorum ve araba çok büyük. Olmadı. Gerçekten olmadı. Liderimiz hala Baldi ile Lamborghini Aventador iki yüz yirmi kilometreydi biliyorsunuz. Recep abiyi bir izleyelim. Gene Lamborghini ailesi arabaların en hızlısı. Lan birisi en azından. Lamborghini Sian. Çok güçlü ve hızlı bir araba arkadaşlar biliyorsunuz. Recep abi bugün bence günün en hızlıları arasında olacaktır diye düşünüyorum. Lamborghini Sian izliyoruz abi. yüz otuz oldu. yüz kırkı göremeden geri yavaşlıyoruz. yüz otuz yok abi ya, basılmıyor abi. Recep abi basamıyor musun Recep abi? Lan oğlum lan, lan virajlar var her tarafta. Gerçekten hızlı gidemiyorum. Çok yavaş gitmek zorundayım. Recep abin yoksa çok hızlı sürüyor de baksana. Hemen viraj geliyor lan. Aşağı düşeceğim diye korkuyorum biliyor musun? Bak yüz kırk beş, yüz elliyi gördüm geliyorsun çok güzel. Ev çok tehlikeli. Parkur gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Recep abiniz yoksa birinci olur bugün. Vallahi birinci olacağım. Hadi bakalım Recep abi. Göreceğiz abi, iki yüz yirmiyi geçebilecek misin? Günün birincisi Recep abim olacak yoksa kim olacak? Birazdan abi. Birazdan. yüz kırk üç hızlan.
yüz altmış, yüz yetmiş yedi kilometre. Bu ne abi? Bununla mı birinci olacaksın Recep abi? Abi adam iki yüz yirmi bastı Aventador'la baldi. Sen ne biçim birinci olacaksın? Olmadı abi. Aventador hala günün en hızlısı arkadaşlar. Devam ediyoruz ama arabalarımız bugün bolca var arkadaşlar. Karşınızda Lamborghini Veneno var. Yine mükemmel bir Lamborghini ailesi araba. Sevilen arabalardan bir tanesi. Veneno benim en sevdiğim Lambo diyebilirim. Daha sonra kim olur? Huracan diyebiliriz. Bakalım Veneno bugün ne yapacak? Aa, çok hızlı bu araba. Vallahi çok hızlı söyleyeyim. Çok seri hızlanıyor. Baksanıza abi, ilk virajda yüz kırka kadar vurdu. Bak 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 izleyin. yüz kırk, yüz elliyi bile görebiliyor. Abi çok güzel bu araba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. yüz otuz, yüz kırk, yüz otuzlarda, yüz yirmilerde geziyor şu an için. yüz kırk geri düşüyor. Çok iyi gidiyor. yüz elliyi görecekti, geri düştü. İnanılmaz hızlı bir araba. Muhtemelen Aventador'u geçecek. Bak yüz elli biri gördüm biraz önce. Aventador'u net geçecek söylüyorum size bakın. Demedi demeyin arkadaşlar. Aventador'u net bir şekilde geçecek bu araba. Onu söyleyeyim. Favori arabanızı çok iyi belirleyin. Şu ana kadar durumlar Aventador'dan yana. Birinci sırada biliyorsunuz iki yüz yirmi kilometre ile. Bakalım abi şey yapacak Veneno. Heyecanlandım. Heyecanlandım. iki yüz on, yani iki yüz yirmiyi göremedik abi. iki yüz on iki mi on üç mü öyle bir şey gördüm, yanlış görmediysem siz yine bir duraklatıp bakarsınız. Benim öyle bir şansım yok. Ama abi ya. Ya biraz daha hızlı ya. Biraz daha hızlı arkadaşlar. Karşınızda günün bombası var. Lamborghini Terzo Millennium var arkadaşlar. Bu araba ciddi anlamda hızlı. Birazdan göreceksiniz. Sizi çok şaşırtacak. yüz sekseni gördük neredeyse. Birazcık yolda. İnanın sizi bayağı bir şaşırtacak bu araba. yüz otuz civarı derken yüz kırkı gördü. yüz sekseni görüyor. Abi nasıl bir şey bu araba böyle? İnanılmaz bir şey. Araba çok hızlı arkadaşlar. Bakın söylüyorum bakın. yüz doksanı görebiliyorsunuz tek bir viraja kadar. Şuna bakın. Bu araba, ben size bir şey söyleyeyim mi? üç yüzü görür. Bak göreceksiniz. Şu ana kadar yüz doksanı gördük. Sınırından döndü hatta. Bakın iyi izleyin abi İbre'yi. İbre'yi iyi izleyin arkadaşlar. Araba fişek gibi bir araba. Çok hızlı bir araba olduğunu söylemeliyim sizlere. Bugün Lamborghini ailesi arabalar virajlı maksimumuz yarışmasında izleyin abi. iki yüz yirmi rekor vardı. Oo, iki yüz yetmiş mi seksen mi ne yaptın abi? Abi bu nasıl bir araba böyle? Lamborghini Terzo Millennium iki yüz yetmiş mi seksen mi o civarda bir hıza ulaştı. Muhteşem arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Şimdi karşınızda Demir Adam var. Arabası Lamborghini Countach arkadaşlar. Araba cidden hızlı bir araba. Onu söyleyeyim. Güçlü, hızlı bir araba. Bakalım neler yapacak. Beraber göreceğiz. Lamborghini Countach başladı abi. iki yüz yetmiş civarı bir rekorumuz Terzo Millennium'da biliyorsunuz. İzleyelim. yüz elli, yüz otuz, yüz kırkı göremedik. yüz yirmilerde, yüz otuzlarda geziyor, yüz kırklarda geziyor şu an için. Ama çok dikkat etmesi lazım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok dikkat etmesi lazım. Ama yani ben Terzo Millenio'yu geçecek araba bugün tanımıyorum arkadaşlar. Terzo Millenio'yu bugün kimse geçemez. Onu söyleyeyim sizlere. Kimse geçemez. Göreceksiniz. Şu an için yüz kırklarda geziyor, yüz otuzlarda geziyor Lamborghini Countach. Bakalım maksimumuz iki yüz yetmiş civarıydı. Terzo Millenio ile ulaşabilecek mi sizce? Bence ulaşamaz abi. Ulaşamaz, mümkün değil. Bakın yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz on bir, on iki civarı bir hıza ulaştı. Terzo Millenio abi, Terzo Millenio'yu kimse geçemez arkadaşlar. Çok hızlı bir araba. Countach'ta yine iki yüz on bir civarı bir hıza ulaştı. Virajlı maksimum hız yarışması cidden zor değil mi arkadaşlar ya? Cidden çok zor. Normal maksimum hıza benzemiyor. Virajlı ve sürekli yavaşlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Bakalım kaptan bugün neler yapacak arkadaşlar. Lamborghini Gallardo karşınızda. Lamborghini ailesi arabaların en eskilerinden. Gallardo. Bakalım nasıl yapacak. yüz yirmilerde geziyor abi. yüz otuzu gördük. yüz yirmilerde hala geziyor. yüz otuzu gördük, geri düştük. Çok hızlanamıyor araba farkındaysanız. yüz kırkı gördük. yüz kırk üçten geri döndü araba. Şu an için Gallardo ile kaptanı izliyoruz. Virajlı maksimum hız yarışması devam ediyor arkadaşlar. yüz yirmiler geziyor. yüz otuz kilometreyi gördük, geri düşüyor abi. yüz otuz görüyor düşüyor. Görüyor düşüyor. Çok hızlanamıyor maalesef. Onu söyleyeyim abi. yüz otuz, yüz kırkı gördük. yüz kırk yediyi gördüm abi vallahi orada. yüz kırk yediyi net gördüm, onu söyleyeyim. Devam ediyor performansı kaptanın. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. yüz otuz, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz kilometre. Abi olacağı buydu. Lamborghini Terzo Millenio dağıttı geçti resmen abi. Bu nasıl bir hızdır böyle Lambo. Terzo Millenio ile Batman bugün günün en hızlısı oldu. iki yüz yetmiş civarı bir kilometreye ulaştı. Daha sonra biliyorsunuz Aventador'la iki yüz yirmi, Baldi güzeldi. Günün en hızlısı Terzo Millenio arkadaşlar. Sizin favoriniz hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.